Sanırım radyo kulesini buldum lan. Aşağıdan yukarı çıktım dimdik. Her şey donmuş burada. Bizim eleman buraya gelmişti. Bakalım burada mı? Burada ateşin başında yeterince bekleyince hipotermiden kurtuluyorsunuz. Bir de ateş başında sağ klik yaptığınız zaman ısınma diye bir hareket yapıyor karakteriniz. Altıma sıçtım, öyle bir karga gaklaması var mı ya? Burada bir Mosin daha var ama Mosinler çalışmıyor abi. Ben içine nasıl gireceğiz? Yok burada bir şey. Buraya giriş yok galiba ya. Bu ne şimdi aga ya? Hayatımda gördüğüm en kötü tırmanma sistemi ya.
Морозит.
Aha. Radio silence. We need to reboot the radio tower to establish communication with the polar lights.
Bundan power problems şimdi. Radio will not work without power. You should fill the generator at the weather station with gasoline. Gasoline nereden bulacağız abi? Çalıştıramadık. Şimdi eve geri döneceğiz o zaman. Hop. Risk of infection diyor. Antibiyotik bulmam lazım. Enfeksiyon riski varsa. Var mı içebileceğim bir şey? İlaç mahiyetinde. Burada kayıt cihazını bulduk elemanın. Yok abi, ilaç anlamında hiçbir şey yok üstünde. Antibiyotik falan. Su içeyim bari. Risk of infection dedi. Direkt infection demedi. Aslında bir compass. Ne yaptım lan ben? Yapma. Hayır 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 ya. Yanlışlıkla ateş yapma tuşuna bastım ya. Of. Hayır abi, ateş yapmayacaktım. Ben seni böyle destroy edeyim. Ya niye bu silahı atıyorsun buraya? Şimdi eve dönelim bakalım.
Это может пригодиться.
Çok fena durumdayım. Mekana varmak üzereyim ama bir de subcooling diye bir illness vurdu bana. Karakter yoruldu, acıktı. Ciğerleri patladı. Hemen bir şeyler yiyeyim. Var mı yiyecek? Hadi ye abi. Susadı da aynı zamanda. Bir de medkit var mı?
Hadi yetiş abi. Bunda bir jeneratör var. Bunu çalıştıracağız galiba, öyle dedi. Ne diyor? Radio will not work without power. You should fill the generator at the weather station with gasoline. Hadi bakalım. Şu hipotermiden de kurtulmam lazım bir an önce. Hipotermi yoksa bilmem ne. Bir sürü hastalık kaptık. Şunu ateşleyelim tekrardan.
Как пещерный человек прямо.
Oh. Isın abi. Isın, bir süre sonra da şey kalksın ortadan. Disease removed olsun. Hadi abi. Isın artık. Oh, hipotermi de geçti. Subcooling de gitti. Ama enfeksiyon kaptık. Yapma bunu ya. Abi enfeksiyon neyle düzeltebilirim ki? Inedible diyor. Edible olması gerekmiyor mu abi? Ama açlık gideriyor vallahi ilginç bir şekilde. Radyomuz çalışmıyor zaten. Oradaki öyle arkadaşımız mıydı hiç bilmiyorum ya. Ne vardı burada? Şimdi enfeksiyonu nasıl gidereceğiz acaba? Antibiyotik bir şey yok abi. Hiçbir fikrim yok nasıl gidereceğim hakkında.
Boş yere taşımayalım bunları. Bir şeyler yesem. Yiyecek bir tek bu mu kaldı? Aslında bunda avcılık mavcılık da var. Balık vesaire tutabiliyorsunuz. Şunları pişirebiliyorsunuz. Mesela şununla cook desem, use desem. Wolf meat. Pişir abi. Pişirdim mi? Evet. Ye bakayım abi. İki katı enfeksiyon kapmayacağız umarım. Elektrik yok. Güzel. Enfeksiyonu nasıl gidereceğim hiçbir fikrim yok. Uyuyayım da bari. Ha, uykum da yok. Hadi bakalım. Aa, nasıl olduysa envanterimde antibiyotik çıktı. Aa, çok ilginç. Ama hala HP'm düşüyor. Enfeksiyondan kurtulduk. Üşümüyorum da artık. Neden HP'm düşüyor hiçbir fikrim yok. Birkaç kullanmalık daha hakkım var. Ama health'im neden düşüyor abi? Hala hipotermi geçmemiş pekala. Ha, hipotermi de geçti. Subcooling de tamam. Save alınca tekrardan ateşi yaktığınız zamana gönderiyor. O yüzden anca düzeldi. Peki bunları kullanabiliyor muyum? Bunları kullanınca bir işe yarıyor mu? Yok, HP vermiyor. Sadece kanamayı götürüyor. Boş yere kullanmış olduk. Şimdi şuradaki jeneratörü çalıştıracağım. Need gasoline. Gasoline'i nereden bulacağım işte? Mesele o. Şu boş. Empty. Bunu bir yerden doldurmam lazım. Bakacağız. Ama en azından şeyden kurtulduk. Enfeksiyondan ve hipotermiden kurtulduk. Bunları da boş yere taşımayayım artık.
Enfeksiyondan kurtuldum. Nasıl oldu bilmiyorum. Birden spawn oldu antibiyotik. Buna ben de inanmıyorum. Enfeksiyondan kurtuldum. Nasıl oldu bilmiyorum. Birdenbire spawn oldu antibiyotik. Buna ben de inanmıyorum. Gasolin de mi aynı bulsam acaba diye kendime soruyorum tabii.
أحمد محسن، يا أحمد يا محسن.